Beyaz başını görmek. Kemik görünmezse bir şeyler yanlış yapılıyor demektir dostum. Vücuda yeterince yakın çekmiyorsun demek ki adamı. Anlatabiliyor muyum? Merkez sisteminden ne kadar yakın, o kadar güçlü bir deadlift. Mekanik bu şekilde çalışıyor dostum. Çok önemli biliyorsun.
Kuvvet kolu sıfıra iniyor sanırım.
Evet, fizik çok önemli.
Çok iyi.
Eylemsizlik kuvveti adamın.
Aa!
Lan! Neydi lan böyle? Oğlum açıl.
Açılmıyor mu lan?
Açılmıyor lan. Oğlum bir şey yap. Hasta.
Oha, ketçap mı sürdün lan?
Bu kardeşim barbekü sosu.
Ayı full kanatmış.
O kemik gözükecek bro. Tek hedefim deadlift'ten çıktıktan sonra o kemiğin, o kaval kemiğinin beyaz başını görmek.
Beyaz başını görmek.
Beyaz başını görmek.
Anlatabiliyor muyum?
Herhalde kemik görünmeden gelişim de olmuyormuş.
Kemik görünmezse bir şeyler yanlış yapılıyor demektir dostum. Vücuda yeterince yakın çekmiyorsun demek ki adamı. Anlatabiliyor muyum? Merkez sisteminden ne kadar yakın, o kadar güçlü bir deadlift. Mekanik bu şekilde çalışıyor dostum. Çok önemli biliyorsun.
Kuvvet kolu sıfıra iniyor sanırım.
Evet, fizik çok önemli.
Çok iyi.
Eylemsizlik kuvveti adamın. Kalkmamış mıyım lan?
Küçük bir tansiyon mu çıktı?
Ketçap mı?
Ketçap sürdüm sette.
Ne anladım.